Selamlar arkadaşlar. İyisiniz umarım. Bugün o çok merak ettiğiniz delta eşittir 1, delta eşittir eksi 1'in mantığını anlatacağım arkadaşlar. Nereden geldiğini böyle teker teker açıklayarak hepinize göstereceğim. Haydi başlayalım. Fx eşittir x kare artı ax artı 5. Parabolün başlangıç noktasından çizilen teğetler birbirine diktir. Buna göre a'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Arkadaşlar bakın ilk önce bu soruda biz ne yapıyorduk? Başlangıç noktası yani orijinden çizilen teğetler 1 ise delta eşittir eksi 1 yapıyorduk. Ve buradan arkadaşlar hemen yapayım bak şunu. Ne yapmıştık arkadaşlar biz burada? B kare yani a kare eksi 4 çarpı a çarpı c yani 5 eşittir eksi 1 yaptık. Buradan arkadaşlar a karemiz eşittir ne gelmişti? 19 gelmişti. Buradan da a'nın alabileceği değerler çarpımının eksi 19 olduğunu söylemiştik. Şimdi bakın bunu bilerek hatırlatma amaçlı yazdım. Şimdi bunun nereden geldiğini size göstereyim. Bakın şimdi temsili bir biz grafik çizelim. Nasıl bir grafik çizelim? Herhangi bir parabolümüzü çizdik. Bu parabol arkadaşlar orijinden çizilen teğetler diyor. Bakın güzelce iki tane teğet çizeceğim. Bu sefer uğraşacağım biraz. Arkadaşlar bu ilk teğetimiz olsun. Şunu şöyle uzatalım. Şu da ikinci teğetimiz olsun. Aynen bu da ikinci teğetimiz oldu. Bakın bu teğetler birbirine dikse yani şurada 90 derecelik bir açı yapıyorsa biz nasıl yorumlarda bulunuruz? Bakın bu denklemin biz ilk önce çizdiğimiz parabolün grafiğine ax kare artı bx artı c diyelim. Ve şurada teğet olduğu noktaya mesela apsisine x dersem x'teki görüntüsü ne olur arkadaşlar? Ax kare artı bx artı c gelir. Burada arkadaşlar bu doğru için başka nereden geçiyordur deriz? 0'a 0'dan geçiyordur deriz. Ve ben bu doğrunun eğimini iki farklı şekilde bulabilirim. Birincisi iki noktası bilinen doğrunun eğiminden. O da nedir? Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1. Onu da nasıl buluyoruz? Ax kare artı bx artı c eksi 0 bölü x eksi 0. Arkadaşlar bu doğrunun eğimidir. Ben bunu başka nasıl bulurum arkadaşlar? Bu noktadaki grafiğin türevinden bulabiliyordum. O da neye eşitti? 2ax artı b. Bakın bu da fonksiyonun türevi. Şimdi bunların ikisi birbirine eşit olmak zorunda. Burada ne yaparız? Hemen gideriz bir içler dışlar çarpımı yaparız. Yapalım arkadaşlar. Hatta şurada yapalım. Ax kare artı bx artı c'miz. Neye eşit olmak zorunda? 2ax kare artı bx'e eşit olmak zorunda. Bx'ler buradan arkadaşlar birbirini götürdü. Ax kareyi de buraya attığımda arkadaşlar x kare hatta yazalım c eşittir ax kare geldi. Buradan da arkadaşlar x kare neye eşit geliyor? C bölü a'ya eşit geliyor. Buradan da arkadaşlar x için hatta x1 için ne deriz? Kök içinde c bölü a. Diğer x2 değeri için de nedir deriz arkadaşlar?
Eksi kök içinde C bölü A'dır deriz. Biz bunları bulduk. Yani arkadaşlar şu noktamız C bölü A'ya eşitse karekök içinde, şu noktamız arkadaşlar eksi kök içinde C bölü A'ya eşittir diyebiliyoruz. Şimdi ne yaparız arkadaşlar? Bu doğrular birbirine dik oldukları için bunların eğimleri çarpımı bir kere eksi 1'e eşit. Ben bunu biliyorum. O zaman ne yaparım? Giderim mavi renkli kalemimle devam edeyim şurada. Şimdi bakın bunun bu noktadaki eğimi şurada x gördüğüm yere ne yazayım? C bölü A yazayım. 2A çarpı arkadaşlar kök içinde C bölü A artı B. Bu arkadaşlar bu yazdığım nedir? Şu doğrunun şu noktadaki eğimi, yani her yerdeki eğimi aslında. Şunu da arkadaşlar şu eksi kök içinde C bölü A yazarak diğerinin eğimini bulalım. O da ne yapar? Eksi kök içinde C bölü A çarpı arkadaşlar 2A'mız var. 2A artı B'mizi yazdık. Eğimler çarpımı eksi 1'e eşit olacağı için ben bunları çarpayım. Arkadaşlar bakın bunlar birbirinin aynısı, sadece şununla şu birbirinin eksisi olduğu için burada iki kare farkı vardır. İki kare farkını uygularsam birincinin karesi B kare diyelim. İkincinin karesi şunun karesini alalım arkadaşlar. Eksi 2A'nın karesi 4A kare. C bölü A'nın karesi de arkadaşlar ne gelir? C bölü A gelir. Eşittir eksi 1 dedik. Şimdi arkadaşlar şuradaki A ile şuradaki A birbirini götürdü. Bakınız en sonunda ne kaldı benim elimde? B kare eksi 4AC eşittir eksi 1 geldi. B kare eksi 4AC dediğim arkadaşlar nedir? Şu denklemin deltası değil midir diskriminantı? Aynen. Demek ki ne olursa olsun arkadaşlar başlangıç noktasından çizilen teğetlere ben gereken işlemleri yaptığımda B kare eksi 4AC'nin yaptığım işlemler sonucunda eksi 1'e eşit olarak geldiğini gördüm. Demek ki bu tarz sorularda her zaman nedir diyebiliriz artık gönül rahatlığıyla delta eşittir eksi 1 diyebiliriz. Eğer başlangıç noktası demezse de x eksenini kestiği noktalardan derse orada da arkadaşlar ne yapıyorduk? Delta eşittir 1 yapıyorduk. Onun mantığı da aynı mantık arkadaşlar. Diyorum. Umarım bu yaptığım arkadaşlar yöntem size güzel bir bakış açısı katmıştır. İçiniz rahat bir şekilde artık kullanabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.